Sevgili gençler selamlar. Ee, bugün bursluluk sınavına hazırlık bağlamında e, senenin ilk konusu olan fiilleri e, tekrar etmek istiyorum. Bununla ilgili kısa bir e, tekrar videosu hazırlamak istiyorum. E, bu anlatımımızın sonunda e, amacımıza ulaşırsak e, fiilin diğer kelime türlerinden farkını ve fiilin anlam özelliklerini öğreneceksiniz. Bu sayede şu tür sorulara doğru yanıt verme olasılığınızı artıracaksınız. Ee, yukarıdaki paragrafta altı çizili kelimelerden hangisi fiildir? Veya yukarıdaki paragrafta şiirde neyse işte ya da cümlede e, kaç fiil kullanılmıştır? Çekimli fiil kullanılmıştır? Veya e, hangisinde iş bildiren bir fiil var, vardır? Hangisinde oluş bildiren bir fiil vardır? Hangisinde durum bildiren bir fiil vardır? Gibi sorulara doğru yanıt verme olasılığınızı artıracaksınız. Evet arkadaşlar, fiiller, e, eylemler. E, bizim için e, bu konu biraz zor. Çünkü fiiller diğer kelime türlerine göre, e, isimlere göre soyut kelime. Yani bu fiillerin tamamı soyuttur. Onların niye soyut olduğunu birazdan izah edeceğim. Ama aslında meselenin basit bir yönü de var. Sonuna mek getirebildiğimiz, mek ekini getirebildiğimiz arkadaşlar bütün kelimeler fiildir. Sonuna mek ekini getirebildiğimiz bütün kelimeler fiildir. Biliyorsunuz bu ek mastar ekiydi. Bu e'yi büyük yazmamın sebebi bu e, e değişerek a'ya da dönüşebilir ünlü uyumları gereği. Peki hocam fiiller soyut dediniz. Bunu biraz izah eder misiniz? Hemen e, bunu size izah etmeye çalışacağım arkadaşlar. E, fiil, şuraya noktamızı koyalım. Namı diğer eylem. Soyuttur arkadaşlar. Niye? Söz gelimi. E, silmek fiilini ele alalım arkadaşlar. Biz doğada, doğada silmek fiilini bağımsız bir halde görebilir miyiz? Biz doğada bir silmek fiili görebilir miyiz? Mesela evi görebilirsin, değil mi? Görebiliriz. İşte patatesi görebilirsin, silgiyi görebilirsin ama silmek fiilini göremezsin. Peki silmek fiili bizim için nasıl görünür olur? Nasıl görünür, kılınır? Arkadaşlar silmek fiilini biz bir yapıcıyla algılarız veya bir etkilenenle etkilenenle algılarız. Örnek veriyorum. Annem tabakları sildi. Şimdi bu cümlede anne yapıcısı silme eylemini gösteren bir yapıcı olarak karşıma çıkıyor. E bir de bu silme eyleminden etkilenen bir varlık da var. Nedir orada da? Tabaklar. Yani e, bizim için fiilleri görünür kılan, e, onları somutlaştıran nedir arkadaşlar? Yapıcı ve etkilenendir.
Hocam illa bir fiil hem yapıcı hem de etkilenen üzerinden mi algılanmak zorunda? Yani ya sadece yapıcısıyla ya da sadece etkileneniyle algılanabilir mi? Evet arkadaşlar, şimdi zaten e, bu farklar bizi fiillerin anlam özellikleri konusuna götürecektir. Şimdi hemen sayfamı temizliyorum. Ee, biz fiilin tanımını da şöyle yapmıştık. Hatırlarsanız arkadaşlar sınıfta. Ee, iş, oluş ve durum bildiren kelimelere fiil denir. İş yerine kılıç da kullanılabilir. Bazı kaynaklarda iş yerine kılıç da kullanılıyor. Peki hemen şuraya yapıcı, yapıcı ve etkilenen başlıklarımı açıyorum. Etkilenen. Evet. Şimdi arkadaşlar iş bildiren fiillerde gerçek, aktif, iradeli bir yapıcı söz konusudur. İradeli bir yapıcı söz konusudur. Bir de etkilenen de alabilirler. Etkilenen alması ne demek? Önüne onu zamirini getirebilmem demektir arkadaşlar. İş bildiren fiillerin önüne onu zamirini getirebiliyorum. Oluş bildiren fiillerde arkadaşlar bildiğimiz anlamda eyleyen, aktif iradeli bir yapıcı oluş bildiren fiillerde söz konusu değil. Etkilenen var mı? Aslında mantıken oluş bildiren fiillerde etkilenen söz konusudur. Ancak biçimsel olarak bu fiillerin de önüne onu zamirini getiremiyoruz arkadaşlar. Peki durum bildiren fiiller nasıl oluyor hocam? Burada da yine aktif iradeli bir yapıcı söz konusu. Fakat burada da bu fiillerin önüne de yine onu zamirini getiremiyoruz. Bu bağlamda önüne onu zamiri getirebildiğimiz tek fiil türü, anlam, anlamına göre fiil, iş bildiren fiillerdir arkadaşlar. Önüne onu zamiri getirebildiğimiz tek fiil iş bildiren fiillerdir. İşte mesela onu kırmak iş bildiriyor değil mi arkadaşlar? Veya veya şuradan silgimizi alalım. İşte onu sermek değil mi? İş bildiriyor. Önüne dediğim gibi onu zamirini getirebildiğim bütün fiiller iş bildiren fiillerdir. Peki şu oluş bildiren fiiller nedir hocam? Ee, gerçek aktif iradeli bir yapıcıya sahip değil ama şey dediniz, etkileneni var. Aslında burada fiili üzerinde gösteren varlık e, etkilenendir. Fakat biçimsel olarak biz önüne onu zamirini getiremiyoruz. Şimdi gelin solmak fiili üzerinden bunu değerlendirmeye çalışalım arkadaşlar.
Solmak. Mesela annemin çiçekleri bir bir soldu. Şimdi burada çiçekler solmak eylemini kendi üzerlerinde e, somutlaştırıyorlar değil mi arkadaşlar? Burada bir sıkıntı yok. Yani bir solmak eylemini solan çiçekler üzerinden görebiliyoruz, algılayabiliyoruz. Ama çiçekler bu iradeye sahip midir? Yani dur ben biraz solacağım. Bunu diyemez. Ya da ben dur solmamı durdurayım. Bunu da diyemez. O yüzden buradaki yapıcılar e, pasif yapıcılar olarak karşıma çıkıyor. Aslında burada çiçek etkilenen varlıktır. Evet. Veya büyümek eylemini ele alalım. Ee, çocuk görmeyeli ne kadar da büyümüş. Şimdi burada büyüme eylemi çocuğun iradesiyle mi gerçekleşiyor? Hayır, çocuğun iradesiyle gerçekleşmiyor. Çocuk burada kendi iradesiyle ne kadar büyüyüp büyüyemeyeceğine karar ver, veremez. Burada büyümek fiili de yine arkadaşlar oluş bildiren bir fiildir. Ama biz büyümek eylemini yine hangi varlığın üzerinden görünür kılıyor bize bu fiil? Çocuk üzerinden biz bunu algılayabiliyoruz. Gelelim durum bildiren fiillere arkadaşlar. Arkadaşlar durum bildiren fiiller e, durum bildiren fiillerde aktif iradeli bir yapıcı söz konusudur. Etkilenen, yani biçimsel olarak bunların da önüne onu zamiri getirilemiyor. Örnek veriyoruz. Oturmak, uyumak, kalkmak. Bak bunların önüne, hiçbirinin önüne, bunların hiçbirinin önüne onu zamiri gelmez. Onu oturmak, onu uyumak, onu kalkmak olmuyor. O halde hemen şurayı kısaca bir toparlarsak sevgili arkadaşlar. Şunu da bir silelim. E, fiiller, fiiller, iş, oluş ve durum bildiren kelimelerdir. İş bildiren fiillerde aktif iradeli bir yapıcı söz konusudur. Bir etkilenen alabilirler. Yani iş bildiren fiillerin önüne onu zamirini getirebilirim. Oluş bildiren fiillerde aktif ve iradeli bir yapıcı söz konusu değildir. Pasif e, varlık vardır karşımızda. Aslında etkilenen bir varlıktır bir yerde, ancak biçimsel olarak onun da önüne onu zamirini getiremiyoruz arkadaşlar. Durum bildiren fiillerde aktif iradeli bir yapıcı söz konusu. Ancak burada da yine bu tür fiillerin önüne de onu zamirini getiremiyoruz. Şimdi gelin bu konuyla ilgili e, birkaç örnek çözelim ve konuyu sizler için daha da somutlaştırmaya çalışalım. Elbiselerimi Annem yıkamış. Evet, cümlemiz bu arkadaşlar. Buradaki fiil hangisidir arkadaşlar? Tabii ki buradaki fiil yıkamış kelimesidir. Yıkamak fiili. Değil mi arkadaşlar? Peki burada aktif iradeli bir yapıcı var mı? Evet, annem. Etkilenen bir varlık var mı? Evet, elbiselerini. Bu da etkilenen bir varlık. O zaman yıkamış fiiline anlamına göre nasıl bir fiil diyorum arkadaşlar? Anlam özelliğine göre iş bildiren bir fiil olarak değerlendiriyorum yıkamış fiilini. Devam ediyorum. Erikler olgunlaşmış. Evet. Arkadaşlar olgunlaşmak fiiline e, bir bakalım. Olgunlaşmak fiilinde erikler kendi iradesiyle bu eylemi gerçekleştirebilir mi? Yani erikler kendi iradesiyle olgunlaşabilir mi? Hayır. O zaman erikler e, burada pasif bir gösteren, yani bu fiili pasif bir varlık olarak gösteriyor. Peki olgunlaşmış fiilin önüne onu zamirini getirebiliyor muyum? Onu olgunlaşmış olmuyor. Evet. Nesne alamıyor. Yani etkileneni yok. Başka bir de işte önüne onu getiremiyorum. E bir de aktif bir yapıcı da söz konusu değil. O zaman ben buna ne diyorum arkadaşlar? Oluş bildiren bir fiil diyorum. Devam ediyorum. Adam durmadan koşuyordu. Evet arkadaşlar, buradaki e, fiilimiz koşuyordu kelimesi. Bakıyorum e, aktif iradeli bir yapıcı var mı? Evet, burada aktif iradeli yapıcı olan adamdır arkadaşlar. Peki koşuyordu kelimesi e, bir nesne alabilir mi? Bunu da nasıl test ediyorduk? Önüne onu zamiri getiriyorduk. Adam onu koşuyor. Olmuyor. O zaman bu fiil aktif iradeli bir yapıcıya sahip olduğu için fakat bir nesne alamadığı için durum bildiren bir fiil olarak karşıma çıkıyor.
Arkadaşlar burada e, genel olarak bir uyarıda bulunmakta fayda var. Ee, özellikle sorulara e, doğru bakış açısıyla yaklaşmanızı sağlamak adına bunu bildiriyorum. Bu uyarıyı yapmak istiyorum. Türkçe'de çok önemli bir kavram vardır arkadaşlar. Bu kavram bağlamdır. Ee, kelime için bağlam kullanıldığı cümledir. Cümle için bağlam kullanıldığı paragraftır. Yani biz bir kelimenin anlam özelliğini değerlendirirken kullanıldığı cümleye bakmak zorundayız. Bir cümlenin ne anlama geldiğini de değerlendirirken kullanıldığı paragrafa bakmak zorundayız. Şimdi fiillerin anlam özelliklerine göre değerlendirilmesinde de bu çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Niye? Size bir örnek vereceğim. <clears throat> Annem arabayı sürüyor. Şimdi burada sürmek eylemine odaklanıyoruz arkadaşlar. Bu fiil iş midir, oluş mudur, durum mudur? Ne yapacağız arkadaşlar? Sürmek eyleminin kullanıldığı cümleye göre kazandığı anlamı göz önünde bulunduracağız ve onu zamirini alıp alamadığını ona göre değerlendireceğiz. Örnek veriyorum. Burada sürmek eylemi bir taşıtı, bir taşıtı hareket ettirmek, kontrollü bir biçimde hareket ettirmek anlamında kullanılmış. O zaman sürmek eyleminin burada e, başka bir yapıcıya da, şey, özür dilerim, bir etkilenene de etkisi var. Yani daha doğrusu bir nesneye de etkisi var. Yani ben bu eylemi nesne üzerinden de algılayabiliyorum. Başka bir deyişle bu fiilin öne onu zamirini getirebilirim. Ama bu cümledeki kullanımıyla arkadaşlar. O zaman sürmek eylemi arkadaşlar bu cümlede iş bildiren bir fiil olarak karşıma çıkıyor. Peki hocam başka kullanımı var mıdır sürmeyin? Mesela bir oluş olarak kullanımı söz konusu mudur? Evet, o da vardır. Hemen onun da örneğini verelim. Sınav hala sürüyor. Evet arkadaşlar, burada sınavın sürdüğü anlatılmak isteniyor. Yani başka bir deyişle sınava ayrılan zaman henüz bitmemiş. Bir sınavın şey bir zamanın henüz bitmediği, devam ettiği anlaşıl, anlatılmak isteniyor. Peki bunun önüne bu kullanımda sürüyor fiilinin önüne onu zamirini getirebilir miyim? Sınav onu sürüyor. Oluyor mu? Olmuyor değil mi? O zaman bu fiile ben ne diyorum arkadaşlar? Oluş bildiren bir fiil diyorum.
Evet sevgili gençler, lütfen bu uyarımı dikkate alın. E, fiilin anlam özel, fiillerin anlam özelliklerine göre değerlendirilmesinde fiilin kullanıldığı cümlede kazandığı anlam çok çok önemli. Çünkü biliyoruz ki biz bir fiilin birden fazla anlamı olabilir. Hani kelimelerde çok anlamlılık konusunda işledik. Sesteşlik ilişkisi olabilir fiiller arasında. Bu bağlamda sizden ricam lütfen kullanıldığı cümleye dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu kısa videomuzun da e, fiilin tanımını yapmaya çalıştık. Fiilin diğer sözcüklerden farklı yönlerini ortaya koymaya çalıştık ve fiillerin anlam özelliklerini incelemeye çalıştık. Umarım faydalı bir, bir video olmuştur. Kolay gelsin. Kendinize dikkat edin.